Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere YouTube'daki ilk videomu çekmeye hazırlandım. İnşallah videonun sonunda videoyu beğenirsiniz, hoşunuza gider. Bu arada arkadaşlar bu tarz videoların devamı sürekli olaraktan artık bundan sonra kanalımıza gelecektir. Uçakta tam militerinin üzerinden geçerken şöyle kalabalık olur diye binalara doğru geldik ama şuradan beyaza dalalım. Bize hemen bir otomatik silah lazım. Seviye 2 yelek iyidir. Evet, bir shotgun bulduk. Shotgun da güzel. Mini 14'ümüzü alalım. Ama bize bir otomatik silah lazım. Bakalım. Silah koymuşlar mı buraya? Hala silah bulamadık. Bir de şuraya bakalım. Evet, SLR güzeldir. Gerçekten güzel silah arkadaşlar. Vektör olur, işimize yarar. Şuradan kaskımızı da alalım seviye 1 ve hemen binaları temizlemeye gidelim. Evet, bu binada sesler var. Hatta çatıdan da bir ses aldım. Hemen çatıya çıkalım. Tam biz çatıya çıktık. Karşı taraftan aşağı indi. Devam edelim arkadaşlar. Evet, en az 2, hayır 3 kişinin sesini aldım. Tavamızı da alalım. Tavanın önü gerçekten büyük. Ulan son anda sen DBS'yle benim leşimi çalarsın ha. Al bakalım sana. Oo, arkadaşını sinirlendirdik. Arkadaşını sinirlendirdik. Şuraya geçelim bir gel öyle. Gel gel gel. İşte bu. Çok güzel geldin. Nar. Çok güzel geldin. Evet arkadaşlar, kitimizi basalım. Binalarda başka kimsenin olduğunu düşünmüyorum. Hemen aşağıya gideceğim. Çünkü alt tarafta çatışmalar devam ediyordu. Evet, buradan da bir ayak sesi aldım. Tek kişi galiba. Evet, bu tarafa doğru geldi. Şu hemen pencerenin kenarına pustu. Pusucu bir arkadaş. Hiç vuramadık ama. Evet, sağ tarafa doğru geçiyor. Ve duvarın kenarına yine pustu. Hadi göster kafanı. Göster aslanım. İşte bu. Baki Yeşilyurt. Yeter ki kafanı göster. Yeter ki göster. Evet, hemen şuradan da bir çantamıza bakalım. Evet, seviye 3 yeleğimizi de alalım. Az hasarlı. Hemen şu karşı binaya bir bakacağım arkadaşlar, yol tarafına.
Evet, 8x'imizi bulduk ama bir M24 Kar 98 olsaydı iyi olurdu. Bu arada ses aldım. Yan binada iki kişinin sesini aldım. Hemen dalalım o zaman oraya. Evet, içeriye girdik. Üst katta bir tanesinin sesini aldım. Çok güzel geldin. Senin takım arkadaşın nerede? Silah. Lan manyak, ne yapıyorsun sen burada lan? Ne biçim pusma o? Ödümü yardın, ödümü. Evet, M4'ümüzü de bulduk. Çok güzel. Eklentilerimiz de güzel. 8x, 3x taktık M4'ümüzü SLR'ımıza. Tek başımız olduğumuz için birazcık mermiyi çok alıyorum arkadaşlar. Bunda hiçbir şey yok. Evet, hemen şurada kendini kaybetmiş bir bot. Botumuzu da aldık. Bu arada altta bir bot fight'ı var. Hemen yetişmem lazım oraya. Evet, buradan da bir bot mudur? Çok güzel geldin kanki. Seni de almış olduk. Hemen alta geçeceğim arkadaşlar. Evet, burada bot sanıyordum ama bot taklidi yapan iki tane uyanık arkadaş. Şöyle bir bomba atsak tutabilirler mi ki acaba? Evet, bir tanesi hala loot'un başında. Yakala bakalım, hop. Nasıl? Bu bombaya nasıl oturmadın sen, anlamadım. Evet, çok güzel. İşte bu. Bunları da bu şekilde almış olduk. Military artık tertemiz arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Üstte altta kimsenin kalmadığını düşünüyorum artık. Hemen şuradan birazcık daha sis falan alalım. Ve yolumuza son hız devam edelim. Evet arkadaşlar, alan burada. Direkt karşıya geçecektim ki Nova'dan bir fişek. Hemen basalım o zaman fişeğimizi. AVM'mizi çekelim. Aracımızı da şöyle bir yere park edelim. Böyle durumlarda uzaktan durmak çok daha faydalı. Evet arkadaşlar, buraya da geldik. Sağ taraftan bir ses aldım. Evet, bir kişi geçti oraya. Ama açım yok şu anda. Ateş edersem yerim belli olur. Biz şöyle soldan bir devam edelim bakalım. Evet, o ne? Bak bak.
Hoppa. Çık sen de. Çok güzel. İşte bu. Fişek bizim. Evet, hemen fişeğimize bakalım. Tüh ya. Groza MK var. Almayacağım. Devam edelim. Buradan yine bir ses aldım. Evet, seni de alalım bu şekilde. Ve yolumuza son hız devam edelim arkadaşlar. 13 leşimiz oldu. Tekrar aracımıza geldik. Yani kalan sayısı fazla kalmadığı için karşıya geçmeyeceğim. Geçen bu tarafa geçmiştir zaten. Oo, burada bir Uaz var. Evet, bir de ses aldım çatıda. Tek kişi galiba arkadaşlar. Hemen şöyle bir bombamızı çekelim. Bakalım bombamızı yakalayabilecek mi? Olmadı. Şimdi bir yer değiştirsek iyi olur. Çünkü o da bizim sesimizi almış olur. Molotof deniyor bana. Şuradan bir bomba daha sallayalım yukarıya doğru. Hala çatıda arkadaşlar. Geçmiş oraya, manzarayı izliyor. Şu bombayı da atarsak tam üzerine doğru. Lan nasıl, daha kaç tane bomba atayım sana? Son bir bomba daha çekeceğim şöyle havadan çatıya doğru düşerse. Ama bu sağ tarafa geçti. Ya adamdaki şansa bak, ben basarım arkadaşlar burayı. Burada bir boostumuzu içelim. Canımızı fullleyelim. Evet arkadaşlar, AKM var. AKM de çok etkili bir silahtır. Bomba mı attı, sis mi attı? Galiba sis attı, evet. Bunu aslında çok güzel bir oyun oynayabilirim ama evet, bu tarafa geliyor. Gel gel öyle. Lan manyak, ne yapıyorsun? Az daha beni öldürecektin lan. Oo, son anda arkadaşlar. Son anda yani ses kasmanın gerçekten faydaları. Bir mermi daha gelse belki gidecektik ama seviye 3 kaskımıza, yeleğimize şükretmek lazım. AKM M4'ü var. Evet, hemen şöyle kalan sayısı 18, leşimiz 14. Uaz'ımızı alalım. Buggy'den çok daha iyidir. Şöyle bir köprüyü kontrol edeceğim arkadaşlar. Belki köprü tutan falan vardır. Köprümüzü bir kontrol edelim ama kimsecikler görünmüyor. Diğer köprüye doğru son hızıyla devam edelim. Evet, sağ tarafa bir drop düştü arkadaşlar. Drop'a gelen olur diye düşünüyorum. Bir bakalım uzaktan, tepeden bir kontrol edelim.
Boost'umuzu yine bir basalım. Şöyle karşı tarafa bakalım. Evet, o spam arabası. Kimsecikler gözükmüyor. Şuradan bir de drop'a bakalım. Var mı kimseler drop'un kenarında, sağında, solunda? Evet, drop da boş gözüküyor. O zaman bir yeleğimizi yenileyelim. AUG. AVM beklerken AUG'un çıkması drop'tan. Neyse, devam edelim. Köprüde büyük ihtimalle bir savaşlar dönüyordur arkadaşlar. Diğer köprü boştu. Yani bu köprüleri boş bırakmazlar. Şöyle aracımızı park edelim. Bir bakalım. Buralarda kimsecikler gözükmüyor. Köprüye doğru devam edelim. Evet, burada bir kişiyi öldürmüşler. Şu demirlere de bir bakalım. Bazen oraya pusuyorlar arkadaşlar. O ne? Lan o ne biçim köprü kapatma öyle? Köprü tutmada son nokta. Bütün arabaları getirip köprüyü komple kapatıyorlar. Öyle köprü mü tutulur? Evet, bir kişiyi gördüm. Aa, arabadan atladı. Lan kim vurdu onu? Allah Allah. Lan gitti be. Tüh. Onu vuran olduysa orada hala adam vardır. Orada bir kişiyi gördüm arkadaşlar. Evet, sisledi. Büyük bir ihtimal bu tarafa doğru gelecek. Ve dediğim gibi geldi. Sol taraftan bir gösterebilir misin? Soldan bir gösterebilir misin kankim? Evet, gel öyle. Aracın arkasında arkadaşlar. Hadi bir kafanı göstermen yeterli. İşte bu be. Mosin'in gücü. Hemen devam edelim arkadaşlar. Alan burada değil zaten. Diğer tarafa attı alanımızda. Evet, bu drop'u Nova'dayken görmüştüm buraya düştüğünü. Hemen bir bakalım. Ve yine AUG. Bize bu el AVM gelmeyecek herhalde. Şu tepeden bir kontrol edeceğim arkadaşlar. Şöyle sağa sola bir bakalım. Alan zaten daraldı. Kalan sayısı bizle beraber 9.
Ve evet, bir tanesini düşürdük. Ve bu arkadaş da üst tarafa, evet şimdi durdu. Şöyle bir bomba çekelim o tarafa doğru. Tam da onun durduğu yere doğru attık ama arkadaşlar buradan soldan arkalamam lazım. Çünkü o taraftan gelirse, soldan benim düşündüğümü yaparsa bizi burada çok rahat alabilir. Evet, bu arkadaş buggy'yi burada bırakmış. Büyük bir ihtimal arkadaşını kurtarmak için, evet bir sis gördüm. Oo, buraları da sislemişler. Evet, tekrardan seslerini aldım. Bombamız yok ama bir molotof çekelim. Bir tanesi ağacın orada, bir tanesi de birazcık bu tarafta. Evet, seni şöyle alalım. Lan! Bak bak. Hadi çık. Hadi bekliyorum. Hadi göster o kafanı. Hadi bakalım. Çok güzel. TC Çağlayan. Çok güzel gösterdim. Biz de çok güzel aldık. Evet arkadaşlar, boostumuzu bir fullleyelim. Sonra devam edelim. Kalan sayısı 6 bizle beraber. Leşimiz 18. Altta bir fight dönüyor. Hemen oraya yetişmem lazım. Killerimiz azalmadan. Şöyle bir uzaktan kontrol etmenin faydaları vardır arkadaşlar. Bakalım buralarda kimse gözükmüyor. Şu taşın oraya geçsem aslında çok daha güzel olur. Bir kontrol edelim taşı. Orası da boş. Evet. Alanı da o tarafa verdi zaten. Taşın oraya geçsem daha iyi olacak. Evet, gördüm onu mantarda. Tek kişi mi? Şu anlık tek kişi, evet. Çekelim Mosin'imizi abi. Bir gösterirse bize. Bak bak bak. Ne tarafa bakıyorsun sen? Hadi. Kolundan vurmayacağım. Al bakalım. Lan seviye 3 kaskı varmış ha. Tüh, bir de çıkış noktasına attım ama. İşte bu. Aşağı atlarken vururuz sen işte öyle. Kaçacağını mı zannettin? Çakal. Oo. Lan. Vallahi yukarıdan Mini 14'ten neredeyse alacaktı bizi. Evet, ben hariç 3 kişi kalmış arkadaşlar. Leşimiz hala 18. Bir baygınımız var ama. Onu kimseye çaldırmamamız lazım. Şu karşıdakine bir bakacağım.
Önce şu sağ tarafı bir kontrol edelim. Baygınımız burada. Ayak izini görüyorsunuz arkadaşlar. Şu boostumuzu da bir fullleyelim. Evet, seni gördüm. Seni gördüm, orada kabak gibi yatıyorsun. Al bakalım. Allah Allah. Bunlar da hep seviye 3 kask var ha. Hem de hasarsız. Neyse arkadaşlar, riske atmayacağım. Şu canımı hemen bir basayım. O arkadaş hala orada yatıyor. Evet. Gitme, gel. İşte bu. Mosin. Güzel silah arkadaşlar ama ben Kar 98'e değişmem yani bunu. Kar 98 tabii ki daha güzel. Ve bu silahın sesini beğenmedim ama yine de güzel yani. Hemen tekrardan bir boostumuzu fullleyelim. Canımız full olsun. 1 vs 1 kaldık. 20 leşimiz oldu. Bunu da alırsak çok güzel olacak. Leş sayımızı aslında ben 25, 30, en az 25 olur diyordum ama neyse 20 leş. Bunu da alırsak 21 leş de iyidir. Şöyle karşı tarafları bir kontrol edelim. Bu üstte bir çıkacağım arkadaşlar. Tepeden bakacağım ama burası da çok tehlikeli olduğu için fazla durmayacağım. Yani bu şu ön taraflarda bir yerlerde olabilir. Çünkü arka tarafı temizledik. Arka tarafta kimsenin kalmadığını düşünüyorum. Şöyle bir bakalım. Hiç göstermiyor da he. Yani inşallah yatmazsın. Bazen öyle oluyor arkadaşlar. Adam yatıyor önümüze, göremiyoruz tabii ki. Çok basit bir şekilde bizleri alıyor. Şuradan sol tarafa da bir bakalım. Alanın da sınırındayız. Bir sonraki alanı bekleyeceğim arkadaşlar mecburen. Riske atmayacağım. Yani buraya kadar geldik. Buradan sonra da maçı vermek olmaz diye düşündüm. Evet, alanımız daraldı. Tekrardan şöyle bir bakalım, kontrol edelim. Bu çakal nereye yattı, nerede sürünüyor ya da nereye pustu? Şöyle bir bakalım. Evet, gördüm onu. İşte bu be. Hadi bakalım. Görüyorsunuz arkadaşlar, oraya pusmuş bekliyor. Açık bekliyor ama o açığı ona vermedik. Ve oyunun da galibi olduk 21 leşle. Güzel de bir oyun oldu arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada videomuzu beğendiyseniz bir abone olup şöyle güzel bir yorum yazıp like atarsanız bizleri de mutlu etmiş olursunuz. Artık bundan sonra dediğim gibi bu tarz videolar devamlı gelecektir. İzleyen arkadaşların hepsine çok çok teşekkürlerimi sunuyorum. Yani güzel bir maç oldu. Karşı tarafa hiç geçmedik. Adada döndü hep bütün fightlar. Leşimiz de ne çok ne az ama idare eder bir şekilde. İzleyen arkadaşlara tekrardan teşekkür ediyorum arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle diyorum. Hepiniz hoşça kalın.